Free Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda T P-Link Archer V R üç yüz modem kurulumu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Modem kurulumuna geçmeden önce modem bağlantılarınızın doğru yapılandırıldığından emin olmalısınız. Hatalı yapılan bağlantılarda modem üzerinde bulunan D S L ışığını sabitlenmeyeceği için modeminiz bağlantı sağlayamayacaktır. Modem kurulumuna geçmeden önce modem bağlantılarını kontrol edelim isterseniz. Daha önceki yazılarımızda free teknoloji nokta com üzerinde V R üç yüz modem kurulumu aktarmıştık. İsterseniz web sitemizden adım adım kurulum adımlarına ulaşabilirsiniz. Web sayfamızda aşağıdaki linklere bırakacağım. Modem kurulum şemasına ulaşıyorum. Modemimizin kutusu içerisinde arkadaşlar bir adet splitter çıkmaktadır. Splitter üzerinde line, P O N ve D S L bölümleri bulunmaktadır. Line bölümüne dışarıdan gelen ana hattın, yani Türk Telekom'un ya da diğer servis sağlayıcıların size vermiş olduğu ana hattın direkt olarak line bölümüne takılı olması gerekiyor. P O N bölümüne ev telefonunuzun bağlı olması gerekiyor. D S L bölümüne de modeminizin arkasındaki D S L bölümüne bağlantı yapılması gerekiyor. Şurada D S L bölümü, beyaz bölüm. Buraya bağlantı yapmanız gerekiyor. Modem kurulumunu bilgisayar üzerinden yapılandıracağımız için Ethernet portlarından herhangi bir tanesine Ethernet bağlantısı yapmamız gerekiyor bilgisayarla. Bilgisayarın Ethernet portuyla modemimizin arkasındaki sarı portlardan herhangi birine bağlantı yapabilirsiniz. Modem bağlantılarınızı bu şekilde de yapılandırdıysanız, e, bilgisayar ve modemi çalıştırarak bağlantı kurulumuna geçebilirsiniz. Eğer evinizde bilgisayar bağlantınız yoksa cep telefonu üzerinden de bağlantı kurulumu yapabilirsiniz. Kablosuz ağları tarattırdığınızda modeminizin arkasında yazan kablosuz ağ adını göreceksiniz. Daha sonra modem arkasındaki şifreyi yazarak modeminize bağlantı sağlayabilirsiniz. Ama modem kurulumunu kablosuz olarak olmak yerine kablolu olarak bağlantı kurmanızı öneriyoruz. Çünkü kurulum sırasında kopma problemi yaşayabiliyor modemler. Bu nedenle eğer evinizde bir bilgisayarınız varsa Ethernet üzerinden kurulum yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Modem bağlantılarınızı bu şekilde de yapılandırdığınızı düşünerek kurulum adımlarına geçebiliriz. Web tarayıcınızın adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter butonuna basalım. Web tarayıcınızın adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter butonuna basın. Açılan sayfada size kullanıcı adı ve şifre soran bir ekran gelecektir. New Password ve Confirm Password olarak gelecektir. Buraya modem kurulumu sırasında, yani daha sonraki girişlerinizde girmesini, yani olmasını istediğiniz şifre yazmanız gerekiyor. New Password bölümüne bir şifre belirliyorsunuz. Confirm Password bölümüne de yine bir şifre belirlemeniz gerekiyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra Save butonuna basıyoruz. Save butonuna bastıktan sonra modemimiz, e, yeniden şifre ekranı gelecek. Password olarak gelecek bu sefer. Az önce belirlemiş olduğunuz şifre yazmanız gerekiyor bu sefer de. Yani kullanıcı adı ve şifre belirliyorsunuz. Yani kablosuz, e, modeminizin arayüzüne girerken oluşturacağınız bir şifre belirliyorsunuz. Save butonuna basıyorsunuz. Sonrasında modem size tekrar arayüze atıyor ve password olarak yeni şifre belirlediğiniz şifreye girmenizi istiyor. Belirlediğiniz şifreyi buraya yazdıktan sonra login butonuna basıyoruz.
Daha sonra modemimizin arayüz ekranı gelecektir arkadaşlar. Arayüz ekranında hızlı kurulum butonuna basıyoruz. Hızlı kurulum butonuna bastığımız zaman karşımıza bölge ve saat dilimi bölümleri gelecektir. Burada bulunduğunuz bölgeyi seçmeniz gerekiyor. Türkiye olarak seçiyoruz. Saat dilimi olarak isterseniz İstanbul olarak artı iki seçebilirsiniz ama ülkemizde kış saati uygulaması kaldırıldığı için artı üç seçerseniz şu andaki mevcut saat dilimine ulaşabilirsiniz. Biz burada artı üç olarak seçtik ve şu andaki mevcut saat dilimine ulaşmış olduk. Eğer artı iki seçerseniz mevcut saat diliminden farklı olacaktır. Onu da belirtmiş olalım kış saati uygulamasından dolayı. Daha sonra bu işlemi yaptıktan sonra ileri butonuna basıyoruz. Karşımıza I S S listesi çıkıyor arkadaşlar. Burası da yine kullanmış olduğumuz tarifeye göre otomatik olarak geliyor. Ama siz de e, kendi servis sağlayıcınıza göre seçeneklerden birini seçebilirsiniz. E, kullanmış olduğunuz A D S L ya da V D S L bağlantısı hangisi ise e, seçenekler arasından seçim yapabiliyorsunuz. Eğer burada gösterilen servis sağlayıcılardan birisi değilse servis sağlayıcınız, en altta bulunan diğer bölümü seçerek ilerlemeye devam edebilirsiniz. Diğer bölümü seçtiğinizde otomatik olarak algılamayacağı için A D S L olarak V P I sekiz, V C I otuz beş, protokol P P P O E, enkapsülasyon L L C seçiyoruz. V D S L bağlantısında ise V LAN sıfır otuz beş olarak seçip ilerleyebiliriz. I S S listesinden seçmiş olduğumuz, biz Türk Telekom altyapısını kullandığımız için V D S L altyapısını seçiyorum. Türk Telekom T T Net V D S L seçeneğini seçtikten sonra ileri butonuna basıyorum. Bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar. Bütün altyapılarda e, ülkemizde tüm servis sağlayıcıların altyapıları aynıdır. Yani her e, hiç diğer servis sağlayıcılarda farklı bir altyapı şeyi yok, seçeneği yok. Burada Türk Telekom seçseniz de, Superonline seçseniz de, D-Smart seçseniz de, Vodafone seçseniz de yine aynı V D S L ayarlarıyla, aynı A D S L ayarlarıyla girebilirsiniz. Yani buradaki seçim aslında e, bir şeyi değiştirmeyecek ama hani kendi kullandığınız servis sağlayıcısı seçerseniz e, uygun olacaktır. İleri butonuna basıyoruz seçim işleminden sonra. Karşımıza bağlantı türü bölümü geliyor. Bağlantı türü P P P O E seçili otomatik olarak gelecektir. Kullanıcı adı ve şifre bölümleri gelir. Buraya servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazmanız gerekiyor. Her servis sağlayıcı kullanıcılarına farklı kullanıcı adı şifreleri verir. Yine bunu servis sağlayıcınızdan alabilirsiniz. Aşağıdaki linklere çağrı merkezi numaralarını bırakacağım. Buradan faydalanabilirsiniz. Kullanıcı adınızın sonunda domain adları yer alır arkadaşlar. Burası da önemli. Yine her servis sağlayıcılara göre değişkenlik gösterir. E, farklı şekilde domain adları yer alır. Burayı da hatalı yazarsanız modeminiz I P alamayacaktır. Kullanıcı adı ve şifre hatası verecektir. Bu işlemleri de yine aşağıdaki linklere bırakacağım. Tüm servis sağlayıcılara ait domain adları web sitemizde yer alıyor. Aşağıdaki linkten web sitemize ulaşarak e, domain adına ulaşabilirsiniz. Bu seçeneği de yaptıktan sonra ileri butonuna basıyorum.
Karşımıza yapmış olduğumuz işlemlere istinaden kablosuz ayarları bölümümüz geliyor. Kablosuz ağ adı ve şifresi oluşturuyoruz. Burada iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz olmak üzere iki tane seçeneğimiz var arkadaşlar. E, modemimizin özelliği hem iki nokta dört gigahertz'de kablosuz olarak bağlantı sağlayabiliyorsunuz hem de beş gigahertz'de kablosuz bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Eğer evinizde beş gigahertz'lik bir bağlantı alıcınız, yani cep telefonu ya da televizyon, televizyon ya da başka bir cihaz yoksa isterseniz kablosuz radyo etkinleştir seçeneğini kaldırarak beş gigahertz devre dışı bırakabilirsiniz. Ya da tam tersi iki nokta dört gigahertz devre dışı bırakarak tek tek kullanabilirsiniz ya da ikisini de etkinleştir yaparak kullanım yapabilirsiniz. Birisinde iki nokta dört gigahertz'de kablosuz bağlantınız uzak mesafelere ulaşabilir. Yani daha kapsam alanı geniştir. beş gigahertz'de de daha kısa alanda daha kaliteli yayın almanızı sağlar. E, modemle alışveriş, veri alışverişi daha hızlı olacaktır, daha kaliteli olacaktır iki seçenekte de. Kablosuz ağ adı S S I D bölümüne kablosuz ağlarda görmek istediğiniz ismi yazmanız gerekiyor ikisi için de. E, karıştırmamak için birinin sonunda iki nokta dört gigahertz, birine beş gigahertz şeklinde, e, yazılar yazıp karıştırmayı engelleyebilirsiniz. Şifreyi aynısını belirleyebilirsiniz ya da farklı seçebilirsiniz. Bu seçenekleri de doldurduktan sonra yine ileri butonuna basıyoruz. Karşımıza etkinleştirildi şeklinde yapmış olduğumuz işlemlere istinaden bir, e, özet ekran geliyor. Bu ekranda alt bölümde kablolu bir bağlantı kullanıyorum ya da yeni kablosuz ayarlarını kullanarak başarılı bir şekilde router'a yeniden bağlandım seçenekleri var. Burada eğer kablosuz bağlantıyla, yani cep telefonu üzerinden kurulum yaptıysanız burayı seçmeniz gerekiyor. Eğer Ethernet üzerinden bağlantı yaptıysanız kablolu bir bağlantı kullanıyorum seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Biz Ethernet üzerinden bağlantı kurulumu yaptığımız için kablolu bir bağlantı kullanıyorum seçeneğini işaretledik. Daha sonra ileri butonuna basıyorum ve karşıma yapmış olduğum ayarlara istinaden kullanıcı adı şifremi doğru yazdığım için I P adres bölümü otomatik olarak geldi. Eğer yanlış yazmış olsaydım buradaki I P adresini görmeyecektim, hatalı görecektim. Alt ağ maskesini, A G C D N S sunucularımı gördüm ve bağlantı durumunun bağlandı olduğunu gördüm. Eğer burada bağlandı yazmıyor, e, ve I P adresiniz boş geliyorsa yapmış olduğunuz ayarlarda yanlışlık olabilir. Kullanıcı adı ve şifrenizi yanlış yazmış olabilirsiniz. Kullanıcı adınızın sondaki domain adını yanlış yazmış olabilirsiniz. Aşağıdaki linklerden domain adınızı kontrol edebilirsiniz. Bu işlemleri de yaptıktan sonra bitir butonuna basarak ayarlarınızı tamamlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, T P-Link Archer V R üç yüz modem kurulumunu aktardık. Siz de yapmış olduğumuz işlemlere istinaden modem kurulumunu yaparak bağlantı sağlayabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere diliyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmanızı rica ediyoruz. İyi günler dileriz.